Show T V'de çarşamba günleri ekranlara gelen Oğlum dizisinde herkes heyecanla yeni bölümleri bekliyor. Bilindiği üzere son bölümde dikkat çeken bir karakter ortaya çıktı. Dizide görülen yaşlı ve akli dengesi yerinde olmayan kadınla ilgili çeşitli iddialar var. Görülen kadınla ilgili çok ama çok ilginç teoriler üretilmiş. Biz de bu teorilerin neler olduğunu sizlerle paylaşacağız. Çok ama çok uçuk teoriler var ama gelin birlikte bakalım. Bazılarına göre o görülen kadın Melike'nin annesi. Bir başkalarına göre ise söz konusu kadın Kaan'ı sakladı ve Kaan ölmedi. Senaryoda zaman atlaması yaşanacağını düşünenler var ve hatta Kaan'ın yıllar sonra çıkıp geleceği söyleniyor. Tabi bunlar çok uçuk ihtimaller ama kafamızı kurcalayan Kaan'ın otopsisini ve son halini bir türlü göremedik. Yani bunların soru işareti olarak kenarda durması Kaan'ın ölüp ölmediği bilinmezliğini ortaya koyuyor. Kaan gerçekten ölmedi mi? Çok yakında muhtemelen göreceğiz. Oğlum dizisini Show T V'den izlemeye devam edebilirsiniz.